Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci.
Like many things yani.
Ne tatlısı?
Pide geldi canım benim. Pide geldi. Bak bak bak. Çok iyi, çok iyi pide ben.
Paylaşalım mı?
Evet. Beraber yiyorsun. Beraber.
Kabak tatlısı.
Bak bak pideye bak. Oo.
Ne kazandık peki? Beleşe yapmadık inşallah.
Aa, ben çok mutluyum. Ben çok mutluyum. Şimdi iki kupa tek alma yaptım. <laughs> İnşallah iki kupa daha var.
Bravo.
İki kupa daha var. Da inşallah şampiyon yapıyorum. Yapıyorum ha.
Bravo.
Günaydın.
Sonra antrenman yaptım. Sonra Bursa'ya gidiyoruz. İyi maçı istiyorum. Herkes bekliyoruz.
Aroma. Sopa!
Sabunu koydum nene.
Sabunu koydum lene.
Vay başıma ne gele.
Şu an çok mutsuzum ya.
Jordan, repeat after me.
Kalbime gömerim o zaman.
Kalbime gömerim o zaman.
Harika.
Ama görüşürüz.
Görüşürüz ablacığım. İyi yolculuklar.
Teşekkürler.
Sütlaç ve baklava, baklava.
Magnolia çok seviyorum. Soğan sevmiyorum.
Cheka, repeat after me. Kalbime gömerim o zaman.
Kalbime gömerim o zaman.
Yeah!
Kazanmak.
Hayır, iddia kazanmak daha eğlenceli. Birini kişisel olarak yeniyorsun. Tamam, öbürünü tüm Türkiye'ye yeniyorsun ama.
Kendini
bilmiyorum ya ama olsun.
Tamam. Yalan abi, kendini bile tanımıyor ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ya buraya kesin, ya buraya kesin, ya bir terslik çıkacak. Beni benden iyi tanıyamazsın arkadaşım.
Yarın maç var. 12'de. Yok, hayır. 2'de.
Kalbime gömerim o zaman.
Kalbime gömerim o zaman.
Al işte ya. Legend. Legend.
Bağlandık büyük bir aşkla, <laughs> beyazıyla turuncusuyla, sevdalandık armaya. Hey!